Herkese merhaba arkadaşlar. Yedi Kafalı hoş geldiniz. Ben Emirhan, yanımda da Tunağım var. Yani abim. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Yanımda da arkadaşım Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Abi ben kırmızıyım.
Şu an biz üçümüz video çekiyoruz. Yedi Kafalardan. Abi seni yeneceğim. Bu arada Ömer izliyor beyler, yani bizimle şey yapmıyor. Savaşa girmiyor. Abimle ben atıyorum.
Gebereceksin.
Ya he.
Abim ben Minecraft'ta proyum.
Öyle diyorsun da.
Bence yan yana oynamayın ha. Arkadaşlar.
Zaten gözüm çok gidiyor. Uuu.
Ben de seni öldürdüm.
Neredesin? Hayır.
Ama bir daha böyle bir şey yapmasan olur bana. Tamam gel gel vurmayacağım.
Ya hani vurmayacaktın şerefsiz.
Yo, bak bir daha benim sağıma gelme.
Tamam gelmeyiz ya. Arkadaşlar bu arada böyle daha çok videosunun gelmesini istiyorsanız kaç bin like? Hadi 10 like. 10 like atarsanız bu serinin devamı inşallah gelir.
Bu arada bu ikinci bölüm.
Aynen ikinci bölüm. Niye söylüyoruz ki?
Aa, arkamdan vurdu ya.
Tam da gıçından vurdun değil mi?
Sen niye oraya bakıyordun ki? Gerçi arkamdan vuruyorsun.
Arkadaşlar abim ses gelmiyorsa kusura bakmayın.
Evet. Evet arkada.
Bunda shift var mı?
Var tabii ki de.
Neye basıyorsun?
Bak bu.
Basana.
Of. Neyse.
Arkandan gelecek, dikkat et.
Kaç kaç oldu abi? Abi kaç kaç oldu?
Galiba 2-2.
2-2. Aynen 2-2 oldu. Abi 4 olan kazansın mı?
Evet.
Tamam. Acı biber yeme cezalı olsun mu?
Ah, o da nasıl vuramadım ben seni ya?
3, 3, 2. 4 oldun mu acı biber yiyeceksin.
Hayır.
Evet.
Ben yemem.
Gözlerinin önünde kaybedersin. Öyle bir şey yapalım mı?
Ya boş ver ya.
Yani neyse.
Ben de o bir kere oynayacağım.
Ömer'in ye, boş ver.
Ondan sonra ben yenileceğim için.
Sen bence kesin. Dur bakayım şöyle. Niye gelmiyorsun?
Ben gelirim ama sen kaçarsın.
3-3.
Dırın. Buraya Samanyolu müziği koyacağım. <laughs> Dur şu an 3-3 olduk. 4 olan ya da 5 olan kazansın mı lan?
Hayır dur.
Arkadaşlar kazandıktan sonra videoyu kapatacağım, haberiniz olsun. Dur bir saniye. Aa,
Yenildim.
Kazandım.
4 oldu. Neyse dur. Dur ya. Gel abi birlikte buluşalım. Vurma, vurmak yok.
Tamam. Gel.
Gel şöyle. Gel şöyle. Hüzünlü bir yön. Gel buraya. Vurma artık lan.
Pardon. Hadi.
Gel. Dur. Dur öyle.
Dur şöyle havaya atayım.
Dur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, like atmayı unutmayın.
<laughs>
En kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şerefsiz.
Ver şimdi bana.